O zaman bugün burada sizlerden bir söz istiyorum. Bu sözü törenize, bu sözü törenize, atanıza uyarak verin. Bu sözü imanınıza, vicdanınıza sorarak verin. Bu sözü aklınızı ve kalbinizi duyarak verin. Kıvılcımdan ateş olacaksınız. Söz mü? Tüm tehditlere, tüm iftiralara direneceksiniz. Söz mü? Tüm mermilere göğüs gerip, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara göğüs gerip, tüm bunlara göğüs gerip milletimize güneş olacaksınız. Söz mü? on beş Mayıs günü buradan gülmeyen yüzleri güldürmek için, susmuş sesleri haykırmak için, çöken karanlığı dağıtmak için kırktan kırk bir bin olacaksınız. Söz mü? Türk'ün türküsü olacaksınız. Söz mü? Milletin şiiri olacaksınız. Söz mü? Bilge Kağan'ın, Kürşat'ın, Fatih'in torunları, Mustafa Kemal'in çocukları, Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. Bu millet on beş Mayıs sabahı yirmi bir yıldır kendine biçilen deri gömleğini yırtıp atacak. Bu millet on beş Mayıs sabahını istibdadın çürük zincirlerini kırıp atacak. Bu millet on beş Mayıs sabahı hep birazdan hürriyet diye haykıracak ve on beş Mayıs'ın şafağında Türkiye tarih yazacak. Söz mü? Allah sizler